Geçen bir radyoda dinliyorum, Zemzem F M. Kurtar bizi ya Resulallah. Cennetine al bizi ya Resulallah. Merhametini esirgeme bizden ya Resulallah. Bakınız.
Ne kadar
İlahı tarif ediyor aslında.
Aslında o insanların, belki de o insanlar samimidir. Yani kötü niyetli değiller. Ama menkıbelerin Müslümanları getirdiği nokta budur işte. Yani mesela adam düşün ki sakalı şerif ziyaretinde hüngür hüngür adam ağlıyor. Yani ortaya bir kıl konmuştu Peygamberimizin sakalı şerifi diye. Mesela onların biz olsa bile onu bir kenara koyalım. O sakalı şeriflerin bugün şey taramasını yapsak, gen taraması mı diyoruz? Ha, yapsak belki de onların kesinlikle bir insana ait olmadığı ortaya çıkacak. Yüzlerce farklı şey çıkacaktır ortaya. İnsan, D N A pardon, özür diliyorum. Yüzlerce insanın kılı çıkacaktır ortaya. Mümkün değildir yani Peygamberimizin böyle bir şey yapması. Şimdi bu işte Kur'an'dan kopuk bir Müslümanlığın insanları getirdiği noktadır. Adam diyor ki mesela televizyonda Peygamberimizin terinden, tükürüğünden affedersiniz bahsediyor. Eğer diyor bu yasak olsaydı diyor, Peygamberimiz bir gün uyuyordu. Efendim Enes İbni Malik'in annesi Peygamberimizin terini şişeye topluyordu. Peygamberimiz uyandı diyor, ne yapıyorsun dedi. Ya Resulallah, teri şeriflerinizi şişeye topluyorum. Tamam dedi, mesele yok, bir şey demedi diyor. Eğer diyor bunu Peygamberimiz yasaklasaydı kendisi yasaklar. Niye yasaklamadı? Ya sen orada mıydın kardeşim? Böyle bir şey olur mu? Hayır yani Allah korusun. Mesela bizim kafamızdaki o peygamberimizin o, değil mi? Her kafamızda bir Hazreti Muhammed modeli vardır değil mi? Bir prototipi vardır. Yani onun böyle bir şeye cevaz vermesi, buna müsaade etmesi. Sonra peygamberimiz yani ne kadar boş bir insanmış, her yere rastgele yere uyuyormuş. Gitmiş bakmış bir yere peygamberimiz uyuyor, aa bayağı da terlemiş. Gitmiş evden bir şişe getirmiş, orada terini şişeye dolduruyor. Yani mesela insanlar bakınız, insanlar bunu dinliyor, ağlıyor. Bakın hüngür hüngür ağlıyor yani. Dolayısıyla bizim imanımızı güçlendirecek, Cenab-ı Hakk'ın istediği manada bir noktaya getirecek olan yegane kitap arkadaşlar Kur'an'dır. Bunu okudukça biz bunu anlayacağız.